Abi yolu nasıl görüyorsun ya? Yavaş git ya.
<laughs> Yavaş gideyim, eyvallah. Arabaları adeta avladığımız otobanda yeni lastiğimizle otobandakilere salça olacağız. Çünkü sıfırdan 7-8 ayda 100.000 aboneye ulaşan tek motovlog kanalı BYK Motovlog. Umarım bana gelmiyorsunuzdur ya. Çevik kuvvet de getirmezsiniz yani, değil mi? BYK Motovlog'dan herkese merhaba dostlar. Bugün yine polisler arasından çıkışımızı yaptık. Yine otobanda buluşuyor olacağız. Arabaları adeta avladığımız otobanda, Çeşme otobanındayız yine. Traction kontrolümüz açık. Onu hemen kapatıyoruz. Çünkü burada kontrol falan istemiyoruz. En serseri modu istiyoruz. Şu an sürüş modu A'da, spor modda. Kontrolü de kapatalım ki ön tekerimizin kalkmasına engel olmasın diyerek başlangıcımızı yapıyoruz. Şöyle çıkalım. Ama bugün bu otobanda bir farklılık var dostlar. Yalnızız. Hayır, başka kimse yok. Nasıl bir farklılık var peki? Lastiklerimizi değiştik. Gölgede şu an yeni bir çift lastik var ve son videomda bahsetmiştim biliyorsunuz. Eski lastiklerle birlikte kullanım gerçekten zorlaşmıştı, ısınmıyordu. Bu lastikler çok iyi. Video içeriğinden önce bir konuda çok heyecanlıyım. Hemen o konuya bir açıklık getirelim, dile getirelim o konuyu, bir es geçmeyelim. BYK Motovlog dostlar 100.000 olmak üzere. Şu an 96.000 ben bu videoyu çekiyorken günlerden cumartesi. Siz bu videoyu izliyorken muhtemelen 100.000 olmamıştır ama bir sonraki videodan önce 100.000 olmuş olacaktır. 100.000'e özel dostlar, biliyorum birçok beklentiniz vardı. Gerçekleştirmek istediğimiz o büyük projelerden biri ne yazık ki hala hazırlık aşamasında, çünkü gerçekten büyük bir proje düşünüyorum. Ama 100.000'i tabii ki boş geçmeyeceğiz. Ne yapalım diye düşündüm. Kanal tanınmaya başladığından beri benden istediğiniz, hepinizin ayrı ayrı istediği tek bir içerik var. Takipçiyle gazlama. Bunu yapmayı düşünmüyordum ama 100.000'de en azından aramızdan bir kişiyi mutlu etmek istiyorum dostlar. Bunu nasıl yapacağız peki? Bunu nasıl yapacağız peki? 100.000 özel dostlar bir çekiliş düzenliyor olacağım. Böyle çekiliş mi düzenlenir? Bir sakinleş. Sakinleşelim, hemen bahsedip devam edelim. 100.000 özel dostlar bir çekiliş yapıyor olacağız. Çekiliş Instagram BYK Motovlog adresinde olacak. Bugün bir paylaşım yapacağım ve o paylaşımın altına yorum atanlardan birini bir videomuza konuk edeceğiz. Bir gün birlikte dolaşacağız. Bu çekilişi BYK Motovlog adresinde bulabilirsiniz. Yine Türkiye'nin en serseri Instagram adresi. Orada yorum atanlardan birini seçeceğim ve bir günü birlikte geçireceğiz. Stickerlanacağız. Ondan sonra belki bilemiyorum, onun istediği motorla yola çıkacağız. Benim tercihim geceden yana. Gece ismini de siz seçtiniz bu arada. R25'imizin adı. Duruma göre tartışıp seçimi yapacağız o şanslı kişiyle birlikte. 100.000 özel videomuzu da birlikte çekmiş olacağız böylelikle. O zaman ne yapıyoruz? Video bitiminde hemen BYK Motovlog adresine uçuyoruz. Takip edip gönderiyi yorumluyoruz. Bu videoda ne yapıyoruz peki? Yeni lastik aldığımdan bahsettim ama göstermedim. Niye göstermedim değil mi? Az sonra göstereyim de bu kaç kasa? 7 kasa mı? Evet. 730i. Ama sürücü yaşı bayağı yüksek, o yüzden hiç gerek yok. Bu videoda dostlar bir de yeni lastiğimizle otobandakilere salça olacağız. Çünkü eski lastiğim gerçekten ısınmıyordu. Isınmadığı için geri tutuşu zordu.
Mesela kesiciye kadar gittim. Ama diğer lastikle asla bu olmuyordu. Şunu da sıkalım ki yine bir aksilik yaşanmasın bu otobanda, biliyorsunuz bir yanımız var. <laughs> Neyse, lafı fazla uzatmıyoruz. Konuşmamızı birazcık bölüyoruz ve gaz kolunun tadına bakıyoruz. Biz tabii ki yine lüks araba kovalıyoruz. Evet, yanımda bir sinek öldü. Sinek katili BYK iş başında. Ah ya, ne yapıyorum? Buraya koyduk kocaman kamerayı. Kayıt açmayı unuttuk. Amanın da amanın. <laughs> Lastik gerçekten çok fark ediyor dostlar. Böyle durup göstereyim lastiği bir yandan. Nasıl desem, kış mevsimi geldiğinde botları ilk giydiğimiz an var ya, böyle yere sağlam bastığını hissedersin tank gibi. Resmen öyle hissettiriyor. Lastik çok çok önemliymiş. Bir kere daha anladım. Şu an Pirelli Rosso Corsa 2 taktık dostlar. Gölgeyi de son videoda görememiştik. Burada önden bir yakışıklı şekilde gösterelim. Evet. Delinecek araba arıyoruz. <laughs> Ama yok, Toyota'lar geçiyor, Volkswagen'lar geçiyor falan. Bizlik bir şey çok da yok gibi şu an için. Porsche'yi kaptığımız yere geldim. Belki burada bir şeyler vardır diye. Yok dostlar, sakin hala. Biz devam edelim. Lastiği değiştirdiğimizi duyanlar herhalde otobanı boşaltmış. <laughs> Bu arada dostlar 100 binden sonra da çok güzel video içeriklerimiz var. Hepsi planlı çekilecek. Havalar soğumadan önce bir an evvel hepsinin kaydını alacağız. Yayınlıyor olacağız. Bu kadar bahsettik de hala abone olmayan varsa şu abone ol butonunu bir yumruklamaya davet ediyoruz. Ve videoyu beğen butonuna da tabii ki kafa atıyoruz. Dolmuştakilere ne güzel bir şey olmuştur şimdi. Cama kafasını yaslamış sakin sakin gidiyorlar. Yandan bir manyak geçiyor tek tekerle. <laughs> Ama fazla alamadık, o yüzden bir tekrar yapalım hemen. Kesiciye kadar gidiyor. Vites atacağız bize. Yol boş olursa bir de top speed denemek istiyorum ama bakalım müsaade edecekler mi? Şu an için sol şeritte 100 km hızla giden bir Doblo'muz var. Sağa çıktı. Alalım.
Yol vermeyen bir mini. Otoban faresine bir saplayalım o zaman ya. Hani diyorlar ya otoban faresi diye. Ama şu an o da basıyor. Müsaade etmeyecek tekeri almama. Şurada bir yavaşlayalım, sakinleşelim. Evet, beklenen an geldi. Yakıt ışığımız yine yandı. Bizi yalnız bırakmayan tek şey şu yakıt lambası. <laughs> Biz normalde dostlar açıkçası geliyordum ben şu otobana böyle. Gazlıyordum, sonra burada gişeleri girmeden önce arada labutlar vardı. Şuradan dönüp çıkıyorduk geri. Ama ne yapmışlar bakın. Burayı kapatmışlar. Mecburen gireceğiz bu gişeye yani. Motorculara yapılacak şey mi bu? Çok ayıp ettiler. Bizi üzdüler. O yüzden bir... Ama arabalara da girmeyelim. <laughs> Geri dönelim şöyle bir rotamıza biz. Bir Honda Civic'imiz var burada. Çılgın bakışlar atan. Şuradan dalalım. Ve şuradan geçerken tabii ki olmazsa olmazımız, her ne kadar yakıt ışığımız yansa da <laughs> 101 özel kesicisi. Bayağı güven veriyor şu an. Şöyle sola çıkalım. Şu Honda Civic birazcık oyun istiyor ya. Önümden çekilmiş olsa bir de tekerde geçecektik onu. Az sonra yine yakıt alacağız. Son benzin bükücü yine yakıt ışığını yaktı biliyorsunuz. Bak yol vermeyi geç, bir de önüme atlıyorlar. Ne diyeyim ki yani. Telefonuna bakıyor adamın, dünyadan haberi yok. Ne bilsin benim geldiğimi arkadan. Eski videolarımın birinde top speed denemiştim ve 289 görmüştük yanılmıyorsam. Ama o zaman çok fazla kapanmamıştım. Çünkü top speed deneme şeyiyle çıkmamıştım yani, o modda değildim. Bir baktım 6. vites kesici değil. <laughs> Şimdi yeni lastiklerle ve tam kapanarak o top speed'e odaklanarak bir de denemek istiyorum ama müsaade etmiyorlar. En yakın zamanda yapıyor olacağız. Canavarsın gölge, canavar ya. Şuradan yakıtımızı alıp devam edelim. Bu arada R25'te de video gelecek yani geceyle. Ama R25 videosunu hala izlemeyen varsa izlemesini öneririm. Çünkü R25 değil de o ilk 5 dakikayı izlemeyen çok şey kaçırır. Motoru almaya giderken öyle bir gazla gidiyorum ki sanırsın Ferrari almaya gidiyor. O ne hız ya. Koparıp koparıp gidiyoruz.
Gerçekten mi ya? Allah rahmet eylesin. Aynı motor mu bir de? Trump. Mekan cennet olsun. Çok üzüldüm ya.
Nasıl abi 300 yapabiliyor musun?
290 euro.
İyi maşallah.
<laughs> Eyvallah.
Ya abi yolu nasıl görüyorsun ya?
Efendim?
Yolu nasıl görebiliyorsun?
Teşekkürler abi. 300'le gidiyorken mi?
He.
Vallahi abi bir yerden sonra refleks gibi bir şey oluyor. Sürekli yola odaklanıyorsun ya.
He. Yavaş git ya.
<laughs> Yavaş gideyim eyvallah. Yakıtımızı aldık, şimdi devam ediyoruz. Ya çok üzüldüm ya. Öyle bir kardeş dedi ki zaten abimin cenazesinden dönüyoruz, ne olur dikkat et dedi. O da bir Trump kullanıcısıymış. Bir de böyle bir yanı var dostlar, yapacak bir şey yok yani. Biliyorsunuz iki teker üstündeyiz. Hatta biz bazen tek teker üstündeyiz. Bu yanı kötü ama bu meret çok güzel ya. <laughs> Kaskım çok rüzgar almaya başladı. Anlamadım, eskiden böyle değildi. Ciddi bir rüzgar oluyor. Bilmiyorum ne yapsam. Evet, tampon yapan bir Egea var arkamızda. Pekala, gel bakalım. <laughs> Ne oldu ya? Hissetti herhalde, bir geri çekildi. Neyse. O ne öyle? Ne oluyor öyle? Bir A4 fazla güçlü bir araba değil ama gidip kırmızı renk aldığı için, böyle sporu sevdiği için spor rengi, ne yapıyoruz, ona da bir selam veriyoruz. Sola çıkıyoruz, sağa dalıyoruz, egzoz fena patlattı o esnada. <laughs> Bayağı trafik oluştu. Vicdansızlar, yol verin. <laughs> Sol mu sağ mı? Sola çıkalım. O ikilemde asla kalmamalısınız dostlar makas atıyorken. Direkt böyle bam bam diye gideceksiniz. Yavaşlayalım birazcık, asfalt güzel burada. 150-200 km hızla sürekli giderken harcamak istemiyorum. Zaten neredeyse yetiştik İzmir'e. Şöyle orta şeride çıkalım. Of ya, burada da yapınca polisler duyuyor muhtemelen ama <laughs> Bu kadar trafik beklemiyordum doğrusu. Şimdi yavaşlama vakti. Çünkü karşıda polis çakarlarını şimdiden görebiliyoruz. Nefes nefeseyim desem. <laughs> Yine deli gibi gazladık dostlar. Siz de bu esnada hala videoyu beğenmediyseniz ve abone olmadıysanız yani söylememe gerek yok. Şu iki butonu bir tokatlayalım. Bir tokatlıyoruz, bir tekmeliyoruz, bir kafa atıyoruz. YouTube'un çektiği nedir bizden ya? <laughs> Kanal gerçekten çok hızlı büyüdü dostlar. Bunun için hepinize müteşekkirim. Umarım bana gelmiyorsunuzdur ya. Ne oluyor öyle? O ne öyle? Çevik kuvvet de getirmezsiniz yani, değil mi? Polisler, çevik kuvvetler. Yine bir şeyler oluyor. Ah. <laughs> Meraklı BYK'nın sonu. Yeşilde durmuşuz, onlar da bize bakıyor. Niye duruyor bu diye. Yine bir şeyler oluyor ya. Çevik kuvvetler var bayağı bir. En son bu cümleyi kurduğumda vali bir emirle beni yakalatmıştı. O yüzden ben şimdiden sahil yolundan uzaklaşıyor olacağım. Direkt ilk sapaktan sağa gireceğim. Sonra cümleme devam edeyim. Cümleme devam etmeden önce hepinize teşekkür ediyorum dostlar. Çünkü bu başarı hepimizin başarısı. Bu kanal ya da ben hiç kimseden yardım almadan, hiçbir ekiple takılmadan, tanınan bir kişiyle paylaşımda bulunmadan size kendimi sevdirmeyi başardım. Motovlog kanalları adına da bir rekor kırdık. Sıfırdan 7-8 ayda <laughs> yavaş yavaş diyor. Sıfırdan 7-8 ayda 100.000 aboneye ulaşan tek motovlog kanalı BYK Motovlog. Çok mutlu ve gururluyum bu konuda. Direkt araya kaçtık bu esnada. Ve şöyle bir şey de var dostlar. Benim kitlem diğer kanalların kitlesi gibi değil. Benim kitlem harbiden samimi bir kitle. İzlenme ve beğeni oranlarından, istatistiklerden, gelen yorumlardan bunu rahatlıkla görebiliyor, fark edebiliyorum. Oradan nasıl geçtim ben ya? <laughs> Dönüp bir bakayım. <laughs> Neyse geçtik valla. Kedi gibiyiz ya, kafamızın girdiği her yerden geçiyoruz. Bu kanal için, bu güzel topluluk için bence bu sayılar ufak sayılar. O yüzden durmadan devam ediyor olacağız. Çekilişi unutmayın. Instagram hesabımı bekliyorum. Zaten çekiliş olmasa da bekliyorum. Manyak içerikler orada da var. Oraya özel içerikler üretiyoruz. Ve artık videoyu da beğendiğinizi zaten biliyorum. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın dostlar. Bugünlük bu kadar. BYK kaçar.